Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü isim Survivor'ın sunucusu trafik kazası geçirdi. Aracı kamyonetin altından çok kötü vaziyette çıkarıldı ve bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Survivor yarışmasına yarışmacı olarak katıldıktan sonra Survivor'ın sunucusu olarak devam eden Murat Ceylan trafik kazası geçirdi. Kaza sonrasında sosyal medya hesabından paylaşım yapan Murat Ceylan, sağlık durumunun iyi olduğunu ancak aracını kamyonetin altından çıkardıklarını belirtti. Ekranların sevilen programı Survivor'ın sunucusu olan Murat Ceylan trafik kazası geçirdi. Murat Ceylan Instagram hesabından yayımladığı son hikaye ile takipçilerini korkuttu. Ünlü sunucu trafik kazası geçirdiğini açıkladı. Korkulacak bir şey olmadığını belirten Ceylan, dün endişelenecek bir şeyim olmamasına rağmen bir kaza geçirdim. Kaza sırasında kamyonetin altından aracı çıkartırken fotoğraf ve videoları çevrede çeken kişiler tarafından oluşabilecek bilgi kirliliğini önlemek adına bu açıklamayı sizlerle paylaşıyorum ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak Survivor sunucusu Murat Ceylan'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.